Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün mesleki matematik dersinin ikincisini çekimlerini yapacağım. Şimdi mesleki matematik dersinde arkadaşlar e, biliyorsunuz dokuzuncu sınıflarda kitap vardı. Bu, bu kitabı biz meslek nokta e b a'dan indirip kullanabiliyorduk. Şimdi bu kitabı arkadaşlar size açmak istiyorum. Hatta siteden açayım. Bunu da göstereyim. Meslek nokta e b a ile giriş yaptık. Bakın yine Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni seçtik. Buradan dokuzuncu sınıfı seçiyorduk hatırlarsanız. Alanlardan muhasebe finansman alanını seçiyoruz. Ve mesleki matematik ders kitabını indir deyip indirebiliriz. P D F olduğu için cep telefonumuzda rahatlıkla açabiliriz bu kitabı. Ben daha önceden bunu indirdim. Oradan kullanabilirim. Şimdi geçen hafta arkadaşlar dersimizde şunu açalım. İşte tam bölünebilmedeki kolaylıklardan bahsedeceğiz. iki ile nasıl bölünüyor bir sayı? Ya da iki ile tam nasıl bölünebilir? üç ile bölünebilme, dört ile tam bölünebilme, mesela beş ile tam bölünebilme. beş ile tam bölünebilmesi için demiştik ki sayının e, sonunun ya sıfır olacak ya da beş olması gerekiyor. beş ile tam bölünebilmesi. Mesela bin altı yüz yirmi sayısı sonu sıfırla bittiği için beş ile tam bölünür diye söylemiştik. Burada arkadaşlar örnekler vardı. Bu örnekleri yazma, yapmaya çalıştık. Evet, buradan devam edeceğim. Mesela diğer tam bölünme kuralları vardı. iki ile ve üç ile bölünebilen sayılar altı ile de tam bölünür. üç ile dört ile bölünebilen sayılar on iki ile tam bölünür. İşte üç ile beş ile bölünebilen sayılar on beş ile tam bölünür. Haliyle arkadaşlar bu sayılar kendini yani sekiz üç çarptığınız zaman yirmi dört. yirmi dört arkadaşlar üç ve beş sekize bölünen sayılara tam olarak bölünecektir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bugün on sayısının katlarına e, bölünme kolaylıklarından bahsedeceğim arkadaşlar. on sayısının katlarına nasıl bölünebiliyor sayılar? Şimdi bir sayıyı ona bölmek demek arkadaşlar şu demek aslında. Şuradan bir Paint dosyası açayım. Mesela buradan şu kalemle yüz sayısını on sayısına böleceksin diyelim. yüz sayısını on sayısına bölmek için işte yüzün içerisinde on, on defa var. yüz demek yerine biz şöyle bir kolaylığı var arkadaşlar bunun. Onları göreceğiz. Şu geri alayım.
yüzü ona bölerken arkadaşlar diyeceğiz ki biz şuradan bir tane sıfırı getiririz. Bunun sonucu on olur diyeceğiz. Veya iki bin altı yüz seksen sayısını ona bölmek için bunu tutup da bölme işlemi yapmayacağız. Bunu ona bölmek için diyeceğiz ki bu sayının ona bölünmesi demek şuradaki sıfırın getirilmesidir diyeceğiz. Bugünkü amacımız arkadaşlar aslında bu kolaylıkları görebilmek. Şimdi bir sayının bir sayının arkadaşlar ona bölünmesinden şöyle bahsedeyim size. Şuradan Paint'i açabilsem. Hı. Tamamdır. Bir sayıyı arkadaşlar ona bölüyorsanız hangi sayı olursa olsun fark etmez. Mesela iki bin altı yüz yetmiş sayısı. Yapmanız gereken şey şu. Yanın sola doğru arkadaşlar bir virgül atıyorsunuz. Çünkü onu ona bölüyorsunuz. Sola doğru bir virgül atın. O sayıyı ona bölmüş olursunuz. Eğer yüze bölüyorsanız bir sayıyı, mesela iki bin altı yüz yetmiş bir sayısını yüze bölüyorsanız yüzün içerisinde yüzde kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var. Sola doğru iki tane virgül kaydıracağız. bir, iki. bir, iki. Yani yirmi altı virgül yetmiş bir yapacak sonuç. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ilk olarak on üzerinden bahsetmiş. Bir sayının pardon onun ikinci kuvveti demek şu demek arkadaşlar. onu iki defa çarp. on çarpı on demek. O da yüz yapar. onun birinci kuvveti demek. Onu bir defa çarp diyemeyiz. Direkt on. onun sıfırıncı kuvveti. Bu arkadaşlar bir kuraldır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima birdir. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima birdir. Devam ediyorum. onun eksi birinci kuvveti. Geldik ona. Eşittir. Bakın onun eksi birinci kuvveti. Biz onun ikinci kuvvetini yazarken aslında şöyle yapabiliriz. Şuna da gerek yok. Onu onunla çarp falan demeye gerek yok. Onun ikinci kuvvetini yazarken bir tane bir yazarız, yanına iki tane sıfır koyarız. Onun birinci kuvvetini yazar, yazarken bir tane bir yazarız, yanına bir tane sıfır koyarız. Onun sıfırıncı kuvvetini yazarken sadece bir yazarız. Yanına sıfır koyamayız. Onun eksi birinci kuvvetini yazarken de bakın bir yazdık. E burada daha koyabileceğim yer neresi kaldı? Sol taraf. Sol tarafa bir sıfır virgül koyuyorum. Devam edeyim.
onun eksi ikinci kuvvetini alıyoruz diyelim. O zaman ne yapacağım? Bir tane bir koydum. Bakın bu sefer iki tane sıfır koydum. bir, iki. Hop bitti. Onun eksi ikinci kuvveti de bu şekilde olmuş olur. Gel gelelim arkadaşlar buradakilere. Bakın. Onun eksi bir ikinci kuvvetini yazmış. Ne yaptı? Sola doğru bir, iki, sıfır kaydırdı. Onun eksi birinci kuvveti sola doğru bir, sıfır kaydırdı. Onun sıfırıncı kuvveti hiçbir şeyi kaydıramazsınız. Direkt biri yazarsınız. Onun birinci kuvveti birin yanına bir, sıfır. Onun ikinci kuvveti birin yanına iki, sıfır koyarak ilerlemiş olacağız. Negatif kuvvetlerde biz negatif kuvvetlerde arkadaşlar sola doğru virgül koyarken pozitif kuvvetlerde sağa doğru arkadaşlar sıfırı ilerletiyoruz birin yanında. Bir sayının on sayısının pozitif katlarına bölünmesi demiş arkadaşlar. Bir sayının on sayı, on sayısının pozitif katlarına bölünmesi. Biraz önce arkadaşlar gördük. Mesela şunu kapatayım. iki yüz altmış sekiz sayısını ona böl dediği zaman bana ne yapacağım? Sola doğru bir virgül kaydıracağım. yüze böl deseydi o zaman yüzde iki tane sıfır olduğundan dolayı sola doğru iki sıfır kaydıracaktım. bine böl deseydi bakın o zaman yapacağım şey şu. Buraya bir virgül koyuyorum ama arkası boş kaldığı için bir de sıfır koyuyorum. sıfır virgül iki yüz altmış sekiz olmuş oluyor. Yani ben şunu öğreniyorum arkadaşlar. Eğer bir sayıyı ona bölmek istiyorsak bir virgül sağa kay. yüze bölmek istiyorsak iki virgül sağa kay, sola kay özür dilerim. bir virgül sola kay, iki virgül sola kay, üç virgül bine bölmek istiyorsan üç virgül sola kay diyecek. Şu örneği birlikte çözelim. bin altı yüz seksen sayısını ona bölecek. Ne yapacak? Bakın bir virgül sola kaydı. Şimdi pardon. bin altı yüz seksen bir virgül sola kaydı. Ne olacak? Bakın ona bölmek demek bunu bir virgül sola kaydırmak demek. E bir virgül sola kayarsanız yüz altmış sekiz virgül sıfır. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bir sayının yüz altmış virgülden sonra sağda tek sıfır, iki sıfır, üç sıfır kalıyorsa onu direkt atın. Direkt yüz altmış sekiz diyebiliriz. Diğer örneğe bakalım. altmış altı bin dört yüz üç sayısını yüze bölecek. altmış altı bin dört yüz üçte sola doğru bakın iki tane sıfır olduğu için yüzde bir, iki tane sıfır kaydırıyorum. altı yüz altmış dört virgül sıfır üç sonucunu elde etmiş oluyorum.
Evet, diyor ki yüz altmış dört sayısını ona bölün. Ne yapacağım? yüz altmış dört sayısını ona bölerken burada arkadaşlar bir virgül sola kaydıracağım. on altı virgül dört olacak. dört bin yedi yüz beş sayısını ona böl. bir virgül sola kaydırdım. dört yüz yetmiş virgül beş olacak. seksen yedi bin dokuz yüz on sayısını ona böldüğüm zaman seksen yedi bin pardon e, sekiz bin yedi yüz doksan bir çıkacak sonuç. Aslında şöyle derseniz seksen yedi bin pardon sekiz bin yedi yüz doksan bir virgül sıfır derseniz yanlış bir şey söylemiş olmazsınız ama virgül sıfır arkadaşlar sağa geldiğinden dolayı o bir virgül sıfırı biz atıyoruz. Şimdi dört yüz elli sekiz sayısını yüze böl. Ne yapacaksınız? bir, iki, dört virgül elli sekiz. iki, iki tane arkadaşlar sola doğru kaydık. beş bin altı yüz yüze böl. elli altı virgül sıfır sıfır diyemiyoruz. Çünkü sağ tarafta arkadaşlar iki tane sıfır virgülün sağında kaldığı için onları atıyoruz. Direkt elli altı. yirmi dokuz bin dokuz yüz on beş sayısı yüze böl. bir, iki, iki yüz doksan sekiz dokuz virgül on beş. bine bölerken ne yapıyoruz? üç tane sıfır sola kayacağız. bir, iki, üç. Şimdi üç yüz yirmi beş sayısını böldüğün zaman sen bakın üç yüz yirmi beş sayısı sen bunu bine böldün. bir, iki, üç. Bu virgül boşta kaldı. Hemen başına sıfır koyuyorsun. dört bin altı yüz seksen dokuz sayısı bine böl. bir, iki, üç. dört nokta altı yüz seksen dokuz yapıyor. altmış dokuz bin beş yüz otuz iki sayısı bir, iki, üç. altmış dokuz virgül beş yüz otuz iki yapıyor. Bir sayıyı on sayısının negatif katlarıyla bölme. Bakın negatif kat şu demek arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Demin de bahsettim ama negatif katı dediğimiz bir sayının sıfır virgüllü yazılmış hali. Şuradan göstereyim size. Şunu kapatayım. Şimdi on sayısının on sayısının ikinci kuvveti yüz yapar. Sebebi de şudur. on çarpı on. Ama on sayısının eksi ikinci kuvveti aslında şudur. bir bölü on üzeri iki veya bir bölü yüzdür. E demin ne demiştik? Bir sayıyı yüze bölerken soluna iki tane sıfır koyacağız. biri koyduk. Bakın yüze böleceğim bunu. bir, iki tane sıfırı koyduk. iki tane sıfır arkadaşlar sola doğru kaydırmış olduk. Birden itibaren iki tane sıfırı sola doğru kaydırmış olduk. Bu sayede bu sayıyı arkadaşlar biz yüze bölmüş olduk.
Yani biri yüze bölün. O yüzden arkadaşlar bunu kadar uğraşmaya da gerek yok. Bir sayının yani on sayısının negatif katları dediğimiz zaman aklınıza şu gelsin. on üzeri eksi üç mü? Bunu bulmak mı istiyorsunuz? Hemen bir birinizi koyun. üç tane sıfırımızı koyacağız. Ve buraya virgülü koyacağız. Zaten birden sonra bakın bir, iki, üç tane kaydırmış olduk sola doğru. Peki devam edelim. Negatif katı dediğimiz onun aslında bu. Şimdi bir sayıyı diyor sıfır nokta bire bölmek demek o sayıyı on ile sıfır nokta sıfır bire bölmek demek o sayıyı yüz ile sıfır nokta sıfır sıfır bire bölmek demek o sayıyı bin ile çarpmak demektir diye söylüyor. Yani sen bir sayıyı sıfır nokta bire bölmüşsün veya onla çarpmışsın, aynı şeydir diyor. Mesela dört bin altı yüz otuz yedi sayısını sıfır nokta bire bölelim. dört bin altı yüz otuz yedi sıfır nokta bire bölmek için arkadaşlar şöyle yapacağız, bakın sıfır nokta bire. Bu sayıyı dört bin altı yüz otuz yedi sayısını sıfır nokta bire bölmekle dört bin altı yüz otuz yedi sayısını on ile çarpmak arasında hiçbir fark yok. E on ile çarparken ne yapıyorum? Yanına bir tane sıfır ekleyeceğim. dört bin altı yüz otuz yedi yanına bir sıfır ekliyorum. Eğer bunu sıfır nokta sıfır bire bölseydim yanına iki sıfır ekleyecektim. sıfır nokta sıfır sıfır bire bölseydim üç ekleyecektim. Yani üç tane sıfır ekleyecektim yanına. Şimdi yedi bin sekiz yüz kırk iki sayısını sıfır nokta sıfır bire bölmek demek onu yüz ile çarpmak demek. Çarpı yüz yaparsanız yedi bin sekiz yüz kırk iki sayısını yüz ile çarparsanız arkadaşlar yetmiş sekiz bin pardon yedi yüz seksen dört bin iki yüz yapar. yedi yüz seksen dört bin iki yüz yapacak. Mesela burada yapmış işte otuz altı sayısını sıfır nokta bir ile çarpmak ne demek? on ile çarpmak demek. üç yüz altmış yapar. dört yüz elli sekiz sayısını sıfır nokta bire pardon e, otuz altı sayısını sıfır nokta bire bölünüz demiş. otuz altı sayısını sıfır nokta bire bölmek demek onu on ile çarpmak demek. Yani üç yüz altmış. dört yüz elli sekiz sayısını sıfır nokta bire bölmek demek onu on ile çarpmak demek. dört bin beş yüz seksen yapıyor. sekiz yüz altmış yedi sayısını on ile çarptığımızı düşünürsek o da sekiz bin altı yüz yetmiş yapıyor. Keza aynı şekilde arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır bire bölünüz demiş. Yanına arkadaşlar üç tane sıfır ekleyeceğim. dokuz yüz kırk bir bin yapacak bu. Tamam.
Evet, ondalık gösterimleri on sayısının pozitif katlarına bölme. Ondalık gösterimleri on sayısının pozitif katlarına bölme. Bunu arkadaşlar aslında yukarıda yaptık. Bir sayıyı ona bölmek demek o sayının virgülünü sola doğru kaydırmak demek. otuz beş virgül dokuz sayısını ona bölerseniz üç virgül elli dokuz yapar. Sola doğru kaydıracağız çünkü. altı yüz yirmi beş virgül sekiz sayısını yüze bölerseniz iki virgül kaydıracaksınız. bir, iki, altı virgül iki yüz elli sekiz yapar. Bakın burada beş virgül altı sayısını ona bölerseniz, şimdi sola doğru bir virgül kaydırıyorum ama soldaki virgül boşta kaldığından dolayı yanına bir sıfır ekleyeceğim. sıfır virgül elli altı olacak. doksan beş virgül iki sayısını ona bölersek bir virgül kaydırdığım zaman dokuz virgül elli iki olacak. yüze bölersem iki virgül kaydıracağım. Burada mesela iki virgül kaydırdığım zaman bakın bir virgül kaydırıyorsunuz sıfır virgül otuz iki, iki virgül kaydırdığınız zaman sıfır virgül sıfır otuz iki olur. bine bölerseniz keza aynı şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, üç tane gitmeniz gerekecek. Yani sıfır virgül bir, iki, üç, sıfır virgül sıfır beş yüz kırk bir yapacak bunu arkadaşlar böldüğünüz zaman. Ondalık gösterimli gösterimleri on sayısının negatif katlarına bölmek. Negatif katlara bölmek demek o sayıyı biliyorum ki ben onla çarpmak demekti. Yani eğer ben bir sayının sıfır nokta bir ile çarpıyorsam onu on ile çarpmış sayılıyordum. sıfır nokta sıfır bir ile çarpıyorsam onu yüzde çarp, pardon sıfır nokta bir ile bölüyorsam onu on ile çarpmış gibi sayılıyordum. sıfır nokta sıfır bir ile çarparsam onu yüz ile çarpmış gibi oluyordum. Yanlış söyledim arkadaşlar, düzeltiyorum. Bir sayıyı sıfır nokta bir ile çarpmak, bölmek demek o sayıyı on ile çarpmak demek. sıfır nokta sıfır bire bölmek demek o sayıyı yüz ile çarpmak demek. Mesela burada sekiz yüz yirmi yedi virgül beş sayısını sıfır nokta bire bölecek ya, onu on ile çarptığımızı düşünelim. Bir sayıyı on ile çarparken virgülü arkadaşlar sola doğru kaydıracağız. sekiz yüz yirmi yedi virgül beş sayısını sıfır nokta bire bölmek veya on ile çarpmak aynı şeydi. E bunu ne yapıyorduk? Virgülün arkadaşlar bir basamak sağa doğru kaydırıyoruz. sekiz bin iki yüz yetmiş beş sonucunu elde ettik. Bunu sıfır nokta sıfır bir ile bölüyor arkadaşlar sayıyı. E sıfır nokta sıfır bire bölmek demek yüz ile çarpmak demek. Bunu da yüz ile çarparsanız bir, iki basamak sağa kaydırdım. O zaman ne oldu? on yedi bin üç yüz üç sonucunu elde ettim. Burada kaç dakikamız var onu da bakayım. Şu programın. Ha, şuradaymış. on sekiz dakika tamamdır.
Gel de bul. Şimdi burada örnekler var. sıfır nokta bire bölünüz diyor. beş virgül altı sayılı. Böl demek nasıl yapacağız? sıfır nokta bire böl demek onu on ile çarp demek. beş virgül altıyı on ile çarparsan virgülü bir basamak sağa kaydıracaksın demektir. O da elli altı yapar. sıfır nokta sıfır bire bölünüz. Bunu yüz ile çarpmak demek. dokuz virgül üç sayısını yüz ile çarptığımız zaman da biliyorum ki ben arkadaşlar dokuz virgül bir basamak kaydırırsam doksan üç. E bir basamak daha kaydıramıyorum. Ne yapacağım o zaman? Yanına sıfır koyacağım. Nasıl ki burada virgülü kaydırmak için sola doğru kaydırırken virgül boşa geldiği zaman ne yapıyordum? Bir sıfır ekliyordum. sıfır virgüllü yazıyordum. Şimdi sağa doğru kaydırırken ne yapacağım? O zaman doksan üç, bakın virgül bir tane çıktı. doksan üç oldu. İkinci bir virgül arkadaşlar, ikinci bir virgülü sola doğru kaydıramayacağım için sana bir sıfır koyuyorum. dokuz yüz otuz oluyor. beş bin altı yüz, pardon, beş yüz altmış dokuz virgül dört sayısı işte sıfır nokta sıfır bire böldüğümüz zaman ne yapıyoruz? İki tane kaydırdık. Birincisini kaydırdık. beş bin altı yüz doksan dört yaptı. İkincisini kaydırma şansım yok. Sağa doğru o zaman yanına bir sıfır ekliyorum. Evet, sıfır nokta beşe, sıfır nokta sıfır beşe veya sıfır nokta yirmi beşe sayıları bölme nedir diye sormuş. Yani nasıl bölünür? Arkadaşlar bir sayıyı sıfır nokta beşe bölmek demek o sayıyı iki ile çarpmayla aynı manaya gelir. sıfır nokta sıfır beşe bölmek demek o sayıyı yirmi ile çarpmayla aynı manaya gelir. sıfır nokta yirmi beşe bölmek demek arkadaşlar o sayıyı dört ile çarpmakla aynı manaya gelir. Şimdi sekiz yüz kırk sayısını sıfır virgül beşe bölecek. Biliyorum ki arkadaşlar sekiz yüz kırk sayısını sıfır nokta beşe bölmekle sekiz yüz kırk sayısını iki ile çarpmak arasında bir fark yok. sekiz yüz kırk sayısını da iki ile çarparsam bin altı yüz seksen sonucunu elde ediyorum. E, kırk yedi sayısını sıfır nokta sıfır beşe bölmekle kırk yedi sayısını yirmi ile çarpmak arasında hiçbir fark yok. kırk yedi sayısını yirmi ile çarparsam arkadaşlar dokuz yüz kırk yapacaktır. Buradaki örnekleri arkadaşlar size bırakıyorum. Geçiyorum. Çarpma işleminde kolaylık. Evet, çarpma işleminde arkadaşlar bir sayıyı onla çarpmak demek yanına bir sıfır eklemek demektir.
Eğer ki sayı virgüllüyse virgülü sağa doğru kaydırmak demektir. Mesela yüz elli dokuz sayısını on ile çarparken yanına bir sıfır eklemeniz yeterli. iki yüz kırk bir sayısını on ile çarparken yanına yüz ile çarparken yanına iki sıfır ekleyeceksiniz. dokuz yüz on üç sayısını bin ile çarparken yanına üç sıfır ekleyeceksiniz. Burada arkadaşlar basit. kırk altı sayısını on ile çarp. dört yüz altmış. beş yüz yetmiş sekiz sayısını on ile çarp. beş yüz, beş bin yedi yüz seksen. İşte yirmi sekiz sayısını yüz ile çarp. iki bin sekiz yüz gibi arkadaşlar değerler elde edersiniz. Bir sayı, on sayısının negatif katlarıyla bir sayıyı biz nasıl çarpıyoruz? Geldik ona. Mesela beş virgül, pardon, beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz sayısını sıfır nokta bir ile çarpmak demek ne demek? Arkadaşlar bunun için yapacağınız şey çok şeye gerek yok. Şimdi sıfır nokta bir. Bununla çarparken işte yapmanız ona bölmek demek falandır diyor ama hiç uğraşmadan şunu yapın. Virgül kaç tane kaymış? Birden sonra bir basamak. Siz de arkadaşlar virgülü bir basamak sola kaydıracaksınız. beş yüz seksen yedi virgül dokuz. Bakın burada virgül kaç basamak kaymış? iki basamak. Siz de iki basamak kaydırın. Virgül kaç basamak kaymış? üç basamak. bir, iki, üç basamak kaydırın. sıfır nokta bir ile çarpınız demiş. Bak çarpınız diyor, bölünüz demiyor. Çarpınız dediği için ne yapacaksınız? Bir basamak kaydırın. dokuz virgül sekiz. Bir basamak kaydır. yetmiş beş virgül üç. Bir basamak kaydır. seksen beş virgül dört. Peki ondalık gösterenin on sayısının pozitif katlarıyla çarpma. on arkadaşlar ondalık gösterimleri dediği yani virgülleri, virgüllü sayıları onun katlarıyla çarparken virgülü on için arkadaşlar bir basamak, yüz için iki basamak, bin için üç basamak sağa kaydıracağız. altmış beş virgül yetmiş iki. Ne yapıyoruz? Bir basamak kaydırdık. altı yüz elli yedi virgül iki oldu. yüz için iki basamak kaydırdık. Sağ. beş yüz yirmi üç virgül beş oldu. üç basamak kaydıracağız bin için. dokuz yüz altmış sekiz virgül yedi oldu. Burada arkadaşlar örneklerimiz var. Mesela şunu yapayım. yedi bin yedi yüz altmış yedi virgül doksan sekiz ne yapıyoruz? Bir basamak sağa kaydırdık. yüz ile çarparken bir, iki basamak kaydırdık. bin ile çarparken ne yapacağız? bir, iki, üç basamak sağa kaydıracağız.
Bir sayının ya on sayısının negatif katlarıyla çarpmak demek o sayıyı arkadaşlar ona bölmekle aynı şeydir. on sayısının negatif katlarıyla çarpmak o sayıyı ona bölmekle aynı manaya geliyor. kırk beş virgül elli iki sayısını sıfır nokta bir ile çarparsanız virgül arkadaşlar bir basamak sola kaydıracağız. dört virgül beş yüz elli iki olacak. Çünkü sıfır nokta bir ile çarpıyorsun onu. E sıfır nokta bire bölseydik ne yapacaktık? Sağa kaydıracaktık. altmış bir virgül otuz dört sayısını sıfır nokta sıfır bir ile çarparken iki basamak sola kaydıracağız. Eğer bölseydik iki basamak sağa kaydıracaktık. Keza aynı şekilde sıfır nokta sıfır sıfır bir ile bölerken, çarparken arkadaşlar bir, iki, üç basamak sola kaydıracağız. Ama bölseydik üç basamak arkadaşlar sağa kaydıracak. E, üç basamak yok. Bir basamak kaydırabiliyoruz. Bir basamak kaydırdın. Geri kalan iki basamağı bölerken diyorum bakın. Geri kalan iki basamağı o zaman yanına sıfır olarak eklemeniz gerekiyor. Mesela bunu yapalım. sıfır nokta bir ile çarp. Ne yapıyoruz? Sola doğru bir basamak kaydır. seksen altı virgül yedi yüz yirmi dokuz. Evet, sıfır nokta beş, sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta yirmi beş sayıları ile çarpma. Arkadaşlar sıfır nokta beş ile bir sayıyı çarpmak demek o sayıyı ikiye bölmek demek. sıfır nokta sıfır beş ile çarpmak demek o sayıyı yirmiye bölmek demek. sıfır nokta yirmi beş ile çarpmak demek o sayıyı arkadaşlar dörde bölmek demektir. Aslında bunların bir çıkış noktası var. İlerleyen derslerde aslında göstermek isterim. Şu sıfır nokta beşi mesela göstereyim hatta yeri gelmişken. iki yüz kırk beş çarpı sıfır nokta beş. Aslında nereden kaynaklanıyor bu? Yani mantığını anlasanız yeterli. iki yüz kırk beş çarpı sıfır virgül beş. sıfır virgül beşi arkadaşlar biz aslında şöyle yazıyoruz. iki yüz kırk beş çarpı beş bölü on diye yazıyoruz. Bakın beş bölü on. Şimdi iki yüz kırk beş çarpı beş bölü on. Şimdi şunlar çarpılacak. Sonra da buna bölünecek. Bakalım beş kere beş yirmi beş. beş kere dördün yirmi, yirmi iki. beş kere iki on, on iki. E bir de bölü vardı, on vardı. Tamam. bin iki yüz yirmi beş bölü on. O da eşittir yüz yirmi iki virgül beş. İşte buradan kaynaklanıyor. beş bölü on olması. Zaten beş bölü on demek arkadaşlar bir bölü iki demek. bir bölü iki. Bir sayının bir bölü ikisini almak demek. Oradan geliyor arkadaşlar. Bir sayının bir bölü ikisini, iki yüz kırk beşin bir bölü ikisi. Buradan geliyor.
Evet, bakalım iki yüz kırk beşi sıfır nokta beş ile çarpınca iki yüz elli dörtmüş, özür dilerim. iki yüz elli dördü iki yüz kırk beşi de yapmış olduk bu sayede. iki yüz elli dördü arkadaşlar sıfır nokta beş ile çarpmak demek onu ikiye bölmekle aynı manaya geliyor. E, ikiye böldüğünüz zaman arkadaşlar yüz yirmi yedi sonucunu elde ediyorsunuz. sıfır nokta sıfır beş ile çarpmak demek onu yirmiye bölmek demek. yirmiye de bölünce otuz iki sonucunu elde ediyorsunuz. Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar konularımız. Sağlamalar konusunda arkadaşlar kaldığımızı varsayıyorum. Sağlamalar, işte toplama işleminin sağlaması nasıl yapılıyor? Çıkartma işleminin sağlaması, çarpma işleminin, bölme işleminin arkadaşlar bunların sağlaması nasıl oluyor? İlerleyen derslerimizde bunları göreceğiz. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum hepinize.